Nasılsın?
Fena değil. Bilmiyorum. Aslında iyi oldu. Ben de seninle konuşmak istiyordum.
Evet, dinliyorum.
Hani ben bugün Çiçeği buraya getirmek istedim ve getirdim ya.
Hı hı.
Ben...
Biliyorum.
Nuh mu söyledi? Bir çocuğa sahip çıkamayacak kadar beceriksiz olduğumu da söyledi mi?
Hayır, bir çocuğu bulmak için sokağa nasıl ayağa kaldırdığını söyledi.
Sadun, bunun bir önemi yok ki. Ben kendi evimde koca çocuğu kaybettim, bulamadım.
Defne, bunda senin hiçbir suçun yok. Ya saklambaç oynamak istemiş. Becermiş de bravo ona. Burada senin yapacağın bir şey yok ki. Kendi annesi olsa aynı şey olacaktı.
Sadun, ben sana o anki duygularımı anlatamam. Sanki doğum yaptığım güne geri döndüm.
Defne, bunu yaşadığın için çok üzgünüm. Keşke bugünü geri alabilsek. Ama alamayız ya. Madem bugün kötü bir gündü, akşamını güzel yapacağız.
Nasıl yani?
Akşam 8'de alacağım seni.
Sadun ben...
Hiç bahane dinlemiyorum. Şimdi benim Çiçeğin yanına dönmem lazım. 8'de alacağım seni.
Sadun.
8'de.